Geniş Plan'dan herkese merhabalar. Ben Gürsel Durusel. Yine bir film incelemesiyle karşınızdayım. Bugün yılın en çok beklenen filmi diyebiliriz. Spider-Man No Way Home da epey beklenen filmlerdendi. Yani Matrix için bunu söylemek yanlış olmayacaktır diye düşünüyorum. Matrix Resurrections filmi nasıl olmuş? Bunu konuşacağız. Yani Matrix için çok fazla bir şey söylemeye gerek olmadığını düşünüyorum. Çağımızı değiştirmiş bir filmden söz ediyoruz. The Matrix için 1999 yapımı. Kendisinden sonra gelen çoğu aksiyon filmini felsefesiyle olsun, özel efektleriyle olsun etkilemiş devasa bir iş, epik bir film. Bir gişe filmi olarak görmek de çok doğru değil. Sinema tarihinin kodlarını değiştirmiş bir filmden söz ediyoruz. Daha sonradan iki tane devam filmi geldi biliyorsunuz. Matrix Reloaded ve Matrix Revolutions. Reloaded için fikirlerimi kısaca belirteyim. Tabii ki ilk film kadar iyi değil. Ancak bir salt aksiyon filmi olarak düşünürsek oldukça iyi aksiyon sahneleri olan ve aksiyon bazında inanılmaz doyuran bir film. Ama felsefe açısından sadece sonlara doğru mimarla yaptığı konuşma oldukça değerli ve filme çok şey katan bir diyalogtu. O kısım bence çok önemli. Tabii ki ilk hikayenin üzerine koymayı başarmış ama ilkindeki derinlik, doygunluk hissini vermiyor. Revolutions için üçlemenin en zayıf filmi olduğunu söylemek bence doğru olacaktır. Sentinellerle sondaki uzun kapışma sahnesi görsel olarak iyi olsa da felsefeden epey uzaklaşıldığını, işte kör mesihtir, şudur budur o kısımlarla fazlasıyla dini metaforlar barındırdığını ve artık sıkmaya başladığını düşünüyorum. Animatrix çok çok önemli bir proje. Bana göre 10 üzerinden 10'luk bir animasyon. Yani basit bir animasyon filmi olarak görmek mümkün değil. Matrix'in eksik parçalarını, kafamıza oturmayan kısımları Animatrix'le verip müthiş bir iş çıkarmışlar. Her bölümü birbirinden değerli. Özellikle Rönesans bölümleri Matrix'in ne olduğunu çok iyi anlatan çalışmalar. Hepiniz zaten muhakkak izlemişsinizdir. Bunları kısaca geçtikten sonra Resurrections'a gelelim. Ben filmi hiç beğenmedim. Net olarak onu söyleyeyim ilk başta. Yani puan vermekte bile zorlanıyorum. Çünkü biraz ikilemde kalmış durumdayım. Adı Matrix olmasa, sıradan bir film olsa puan skalam daha farklı olurdu. Ama Matrix gibi bir efsanenin devam filmi olarak değerlendirirsek 4 film arasındaki çok çok açık ara en kötü film olmuş. Bu açıdan bakarsak 10 üzerinden bir epik bir hayal kırıklığı.
Ama normal bir film olarak değerlendirirsek 10 üzerinden 5 verilebilir. Hiç doyurucu bir film olduğunu düşünmüyorum. Böyle ilk baştan başlayıp işte uzun uzun Rönesans nedir, işte güneş nasıl karardı, insanlarla makineler arasındaki savaş, yapay zekanın bilinçlenmesi, Ajan Smith kimdir, kahin kimdir, mimar kimdir, bunlar üzerinden uzun uzun anlatarak Matrix'in ne olduğunu tam olarak açıklayarak bunun üzerine filmin ne kattığını anlatarak uzun bir video yapmak isterdim. Ama bu filmin kesinlikle bunu hak etmediğini düşünüyorum. Fragmanı izlediğimde aksiyon açısından en azından doyurucu bir film olacağını düşünüyordum. Ancak o konuda da çok büyük hayal kırıklığına uğramış durumdayım. Biliyorsunuz The Matrix aksiyon açısından görülmemiş şeyler yapmıştı ve çoğu insan büyülenmişti. Bu film bu açıdan da epey sınıfta kalıyor. Yani bundan iyi efekti olan her yıl 2-3 tane film izlersiniz. Öyle söyleyeyim. Kesinlikle bir yenilik getirilmemiş. Bir yenilik de beklemiyordum ama çok iyi aksiyon sekansları, güzel mizansenler kurulması, iyi koreografiler, iyi dövüşler bekliyordum. O konuda da yerler esiyor maalesef. Hadi onu geçtik, felsefe olarak bitmiş bir hikayenin resmen sündürülmesi. Kesinlikle bu filmin böyle bir senaryo ile çekilmemiş olması gerekiyordu. Temellerine resmen ihanet eden bir film olmuş. Bununla beraber filmde biliyorsunuz bu sefer tek yönetmen var, Lana Wachowski. Kardeşiyle beraber çekmediler bu filmi. Kendisinin özel hayatındaki bu dönüşüm hikayesini filmin merkezine koymuş ve beni oldukça rahatsız eden, sonlara doğru artık bu ne şeklinde tepki vermeme neden olan abukluk seviyesinin oldukça yukarıda olduğu sahneler izledim. İlk bir saati yine filmin derli toplu ama daha sonrasından gerçekten üzücü hal alıyor film ve Matrix'e ihanet ettiğini düşünüyorum. Filme bir aşk hikayesi olarak bakmak mümkün ama Matrix bir aşk hikayesi değil biliyorsunuz. Bu açıdan değerlendirirsek, bir aşk filmi olarak okursak beğenenler çıkabilir ama bana göre Matrix bir aşk filmi olmadığı için bu açıdan, bu pencereden maalesef bakamayacağım. Bunun yanında oldukça fazla, oldukça fazla flashback sahnesiyle artık hani ilk filmi neredeyse bize tekrardan izletmeyi başarmışlar. Her sahnede eskiden hatırlanan sahneleri görüyoruz ve bu kadar sık flashback kullanımı sinemada beni rahatsız eden unsurlardan biri. Bu filmde bunun dozajının haddinden fazla kullanıldığını düşünüyorum. Bu da beni çok rahatsız etti. Casting konusunda da sıkıntılarım var. Casting'i kesinlikle beğenmedim. Bununla beraber gerçekten üçlemede iyi bir performans sergilediğini düşündüğüm Keanu Reeves'in de bu filmde iyi bir oyunculuk çıkardığını düşünmüyorum. Film kendisiyle de epey dalga geçen bir film. Bu filmdeki bu bazı mizah sahnelerini, kendiyle dalga geçmesini Gerçekten yediremedim ve çok sinirlendim. Yani Matrix, ya böyle bir film çekecekseniz çekmeseydiniz keşke, öyle söyleyeyim yani. Çok üzücü yani. Hani gerçekten hayal kırıklığı. Filmde akılda kalıcı gerçekten pek bir şey olduğunu söyleyemeyeceğim. Bu filmi izlemek için çok fazla kişi sinemaya gidecektir. Eminim IMAX'te işte şehir değiştirenler falan kesin olacaktır. Beklentinizi düşürün diyorum. Çünkü sıkı bir Matrix hayranıysanız sizi pek tatmin edecek bir hikaye anlatımı. Önceki filmlerden bazı karakterleri filme nostaljik açıdan yerleştirmişler ama o kadar kötü değişimler olmuş ki bu karakterlerde resmen midem bulandı bazı karakterlerden. Spoiler olmaması için bunları anlatmayacağım. Zaten videoyu spoilersız yapıyorum. Spoilerlı bir video çekmeyi de düşünmüyorum çünkü bayağı kötü şeyler söyleyeceğim. Hatırasını kirletmek istemiyorum The Matrix'in. Felsefik açıdan olsun, aksiyon açısından olsun, referans açısından olsun üçlemenin epey uzağında, Matrix'te pek alakası olmayan bir film izliyoruz. Bunun aynısını Terminator'da da hissetmiştim. Orayla bir bağ kurayım, o şekilde bağlayalım videomuzu. Biliyorsunuz Terminator 2'de bir çip daha var diyerek T-800 o çip de yok edilerek hikaye sonlandırılmıştı. Kıyamet önlenmişti. Üçüncü filmde ne gördük? Kıyamet önlenmemiş, sadece ertelenmiş. Daha sonradan gelen sadece daha çok para kazanmaya dayalı klasik Hollywood mantığıyla son filmi gördük. Yani cips yiyen bir Sarah Connor, nerede o savaşçı kadın, oğlunu korumak için makinalara kafa tutan garson kız, nerede son filmde işte trenin üstünde otururlarken cips yiyen, işte cipsi çok severim ve perdeci olmuş olan bir Terminator. Yani hatıraların bu şekilde kirletilmesi beni ekstradan rahatsız ediyor. Biliyorsunuz puanı çok kıt olan bir yorumcu da değilim. Normalde hakkını vermeye çalışırım ama söz konusu böyle efsane işler olduğunda, mesela Terminator 2 benim en sevdiğim filmlerden biridir. 10 üzerinden 10'luk bir filmdir. Yani son filmlere baktığımda iki efektle, iki güzel efektle izleyiciyi tavlamaya çalışıyorlar. Bunu da ben gerçekten içime pek sindiremiyorum. Bu film için de Terminator'a benzer fikirler barındırıyorum. Zaten videonun başından beri pek övdüğüm bir şey yok. Müziklerini çok beğenenler olmuş. Ben filmin müziklerini de hiç beğenmedim. Yani Matrix'in soundtrack'ini listenize aldığınızda büyük bir keyifle uzun uzun dinlersiniz. Kaç tane efsane dillere dolanan parça var. Bu filmde akılda kalıcı bir tane bile soundtrack yoktu. Bu açıdan da övemeyeceğim. Filmin son sahnesinde bu malum olayda Yani ben ne izliyorum diye bu Matrix olamaz diye böyle kendi kendime söylendim, öyle söyleyeyim. Çok acayip gerçekten. Yani niye böyle şeyler yapıyorlar anlamak çok güç. Umarım son Matrix filmi olur ve bu hatırayı daha fazla kirletmezler. Söyleyeceklerim bu kadar. Maalesef epik bir hayal kırıklığı, bu şekilde nitelendiriyorum. Beğenenlere saygım var. Benim Matrix'e olan sevgimi çoğunuz biliyorsunuzdur. The Matrix en sevdiğim filmlerden biridir. Sayısız kere izledim. Hala üzerine çekilmiş videoları izliyorum. Hani acaba kaçırdığım bir şey var mı? Alt metinler, şunlar bunlar çok kuvvetli. Çok çok iyi bir film. Reloaded için en başta söyledim düşüncelerimi. Revolutions da bir nebze kabul edilebilir bir filmdi. Ama bu nedir yani? Bu nedir aga demek istiyorum. Maalesef olmamış. Yılın son hayal kırıklıklarından biri. Bu yıl zaten çok fazla hayal kırıklığı yaşadık. Bu da bir yenisi olarak listeye eklendi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip yorum yaparsanız, kanala abone olursanız, katıldan da destek olursanız çok memnun olurum. Filmi siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.